Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem bereketimizin açılması için. Bu hazırladığımız kağıdı ekran görüntüsü alıp evinizde güzel bir yerde saklayın ve daha sonra 20-25 gün içinde evinizin bereketinin açıldığını fark edeceksinizdir. Ama özel bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kardeşler arasındaki muhabbeti düzeltmek için yapılacak olan bir işlemdir. Bu tür işlemler 25 gün içinde sonuç veren işlemlerdir. Altta boşluk bıraktığım yere kardeşlerin isimlerini, doğum tarihlerini ve anne isimlerini yazalım. Daha sonra bu kağıdı evinde güzel bir yerde saklayın. 25 gün içinde aralarındaki sorun problem ortadan kalkacaktır. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.